Ekmek arası kar. Günün birinde hoca komşularını yemeğe davet eder. Misafirler sofraya oturduklarında görürler ki yemekler ziyaret yemeği falan olmayıp günlük yemekler. İçlerinden biri hocaya takılır. Ya hoca, sen koskoca Nasreddin hocasın. Bugüne kadar hiç yeni yemek icat etmedin mi? Hoca şaşkınlığını gizleyerek biraz düşünür gibi yapar ve adama dönerek haklısınız. Vaktiyle bir yemek icat etmek istedim ancak pek tadı tuzu olmadı, tuhaf bir şey oldu der. Misafirler merakla sorarlar. Hocam hocam, yeni keşfettiğin yemek neydi? Hoca şöyle bir düşündükten sonra ekmeğin arasına kar koyup yemek der.